Merhabalar, pardon. Ya benim sevgilimden bir mesaj geldi de ben de gözümü daha 2 gün oldu çizdirdim böyle, pardon.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Filtreli görüyorum, biraz da bulanık görüyorum. Çok yakın gözükmüyor bende. Acaba hani vaktiniz varsa bir sevgilimden gelen mesajı okusanız. SMS'lerde olması lazım ya. Çok bulanık görüyorum da şu an.
SMS'lerde.
Aynen, SMS'lerde en üstte olması lazım. Şimdi gel çünkü. Beyza olması lazım.
Evet.
Ne yazmış acaba ya? Çok önemli bir mesaj atacağım sana dedi. Aradı az önce de.
Yani okuyayım mı?
Yani okursanız iyi olur tabii.
Seni hamur yoğurur gibi yoğurup matkapla duvar deler gibi delip
Hı hı.
Johnny Sins gibi öpüp İsmail YK gibi sövüp Enes Batur gibi ünlendireyim mi? Ateş emojileri.
Başka?
Akşam için hazırlıklara başladım. Seni bekliyorum ama sakın arama, mesaj at.
Bir de benim için mesaj atar mısınız? Ne yazalım?
Evet.
Bir saniye ben bir düşüneyim kafam. Tamam aşkım. Tamam sütlü pudingim.
Sütlü pudingim.
Aynen. Ben ona hep öyle hitap ediyorum da yanlış anlamayın.
Tabii olabilir.
Sütlü puding. Bir tane kalp emojisi atalım kırmızında varsa.
Var, tamam.
Aldık onu. Bütün her şey tamam. Şu işaret var mı bir de? Varsa güzel olur. Yoksa bakarız.
Bakayım, var.
Bulduk değil mi? Tamam, <laughs> bulduğumuza göre.
Hı hı.
Bir de alev varsa alev de eklersek. Hani alev ben çok kullanmıyordum ama şimdi o attıysan benim onu atmam gerekiyor normal olarak.
Tamam. Dört ateş atıyorum.
Karşılık. 4 tane sizden 4 tane ise tamam. Yani normalde 3 atıyordum ama.
Olsun.
Tamam, sağ olun. Ya kim az önce birini okutacaktım. Dedim şimdi erkeği okutursam belki ona göre şimdi siz hani hemcinssiniz ya farklı algılamazsınız diye düşündüm de.
Hı, tabii evet. Yok yok canım. Aa, yok.
Algılamadınız değil mi? Yani ne yapıyorsunuz tam olarak burada?
Arkadaşımı bekliyorum.
Tam burada yani. Burada bekleme noktası zaten.
Tamam, evet, burada bekliyorum.
Tam yani genelde beklerler zaten burada. Gaddar izliyor musunuz?
Yok.
Ha. Duydunuz mu?
Duydum.
Ha. Ben izleyenler sempati duyuyorum da arkadaş olalım diyecek. Sağ ol.
Görüşürüz.
Pardon. Ya kusura bakmayın bölüyorum sizi de. Ben dün gözlerimi çizdirdim de. Fizik olunca da biraz gözlükle görüyorum zaten. Çok da yakını göremiyorum, bulanık. Kız arkadaşım bana mesaj atmıştı da benim için okur musunuz onu?
Olur.
Kusura bakmayın ya valla biraz tam göremedim ama.
Yok yok, sorun değil.
Ne yazacaktı dedi, telefonla aradı, sana çok güzel bir mesaj attım onu okumalısın dedi. Okuyamıyorum diyemedim. O an şu bozmak istemedim de. Ne oldu?
Utandım şu an.
Niye ya? Ne yazmış ki?
<laughs> Seni bu gece dolar gibi yükseltip TL gibi indireyim mi aşkım?
Oo.
Kuleden izinsiz kalkış yapalım mı?
Evet.
<laughs> Cevabın evet ise şimdiden hazırlıklara başlıyorum sevgilim.
Ya benim sevgilim biraz şey de böyle değişik mesajlar atmayı seviyor böyle biraz değişik.
Yüksek.
Benim için bir de ona mesaj atar mısın? Ben şimdi harfleri göremeyeceğim de.
<laughs> Ne atacağım?
Şey yazalım. Aşkım. Ben tutayım mı sizin şeylerinizi sen rahat yazabiliyor musun böyle?
Olur.
Şöyle aldım. Aşkım.
Teşekkür ederim. Evet.
Mesajını aldım. Akşam geliyorum. Beni bekle.
Emoji de koyayım.
Bir de alev emojisi varsa onu da koyarsanız çok memnun kalırım.
O.
Oldu mu?
Evet.
Tamam, gönderebilirsiniz. Şöyle takdim edeyim size.
Tamam.
Çok teşekkür ederim ya. Valla şimdi başka birisini okutacaktım.
Rica ederim.
Yanlış anlar falan dedim, okutamadım da.
<laughs> Biraz garip oldu.
Siz de yanlış anlamayın ya. Öyle arada şey oluyor da. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Rica
Pardon. Oturabilir miyim? Bir saniye bir şey soracağım da.
Tabii.
Ya ben dün pardon bu arada böldüm de sizi.
Yok yok, hayır.
Dün gözlerimi çizdirdim de. Hani filtresiz etrafa bakamıyorum. Biraz da yakını da göremiyorum. Ama benim de şimdi manitamla buluşacaktım akşam. Bir bana mesaj yollaması gerekiyordu. Sesli söylemedi dedi, mesaj atacağım. Mesajı benim için okur musunuz acaba?
Tabii.
Hani çok özel biraz ama yani bir şey olmaz.
Tamam. Çok mu özel?
Yani çok özel ama olsun. Yani şey sevgilimin en üstte olması lazım. Bir açın mesajı ister. Açtım mı bilmiyorum.
<laughs>
Yani ben tam şey yapamadım. O mesajı okutamadım da.
Ben bunu gerçekten okuyamam.
Niye? Ne yazdı? Kötü mü? Küfür mü yazdı?
Kötü değil. Ya keşke küfür <laughs> yazsaydı.
Biraz şey.
Ha.
Bu biraz şey.
Olsun ya. Okuyun siz gitsin zaten şey ya mesaj. Ha, ne yazmışlar?
Ben gerçekten bunu okuyamam.
Niye ya? Çok mu özel?
Çok özel.
Haberi olmayacak zaten.
Seni yiyeceğini söylemiş.
Tam ne yazmış o?
Çok ateşli bu. <laughs> Makarnayı yoğurtsuz.
Söylesen. Tamam, sessiz söyle, etraftaki insanlar duymasın. Ha.
Tamam. Seni soluksuz demiş.
Tamam.
Kestaneyi <laughs> soluk. Seni odada.
Güzel yap.
Viski kolasız seni molasız.
Tamam.
Kahveyi sütsüz seni üstsüz. Sütü çilekli.
Seni?
İttirmeli.
Evet aşkım ya, neler yazmış şöyle ya. Yiyeceğim parmaklarını.
Evet. Bu gece bize geliyorsun değil mi bebeğim? Emoji kalp kalp bir de
Ha, o emoji de var.
o da
Vay, emojiyi bana gösterdiğin için çok teşekkür ederim.
o var.
Keşke gözlerini çizdirmeseydin ya.
Ya işte o çizdirmem gerekiyordu.
Bunları senin okumanı çok isterdim.
Neyse ben zaten silinmiyor ya, okuyacağım. Bir de şey mesaj atabilir miyiz ona?
Evet.
Ben şimdi yazamıyorum ya. Aşkım. Aşkım 3 mail olsun. Aşkım mesajını aldım.
Tamam. Tamam.
Akşam geliyorum. Güzel kafiyeli cümlelerin için çok teşekkür ederim. O ponçik yanaklarını ve ellerini gömçürürüm yazarsan. Bu yanlış anlamayın. Bu aramızda olan
<laughs> Bir daha söyle yanaklarını ve
Ellerine gömçürürüm.
ellerini. Yani o bizim aramızda olan bir şey de. Alev emojisi falan varsa hani biraz abartalım. Bir de çok teşekkür ederim ya.
atıyorum. Rica ederim.
Vallahi insanlar gerçekten bugünler için var.
Bir daha olsa bir daha okurdum.
Siz olmasanız okutamayacaktım. Ben bu mesajı öğrenemeyecektim. Ben çok keyifli bir şekilde evime gideceğim.
Allah korusun. Kızın evine.
İlk kendi evime. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Tam olarak burada bekliyorsunuz ya.
Evet.
Burada beklemenizin şerefine az önce yanınıza geldim ben. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Ya şey, kız arkadaşımdan değil aslında, bu benim erkek arkadaşımdan geldi de. Teşekkür ederim okuduğun için.
Rica ederim.
Bunu sosyal medya hesaplarımda yayınlayabilir miyim acaba?
Güzelmiş. Yayınlayabilirsin.
O zaman el sallayalım mı? Teşekkür ederim. Pardon. Tekrar ben geldim de.
Ne mi mesaj?
Ya aynen, bir mesaj okutmamız lazımdı da. Şu neredeydi? Ben bir şey yazmayı unuttum, bir daha yazarsanız. Aşkım, şu an Kadıköy'deyim. Bir tane kız arkadaşın yanında oturdum. Ona kamera şakası.
<laughs> Kamera şakası mıydı?
Ya şey durun. İyi insansın. Daha önce böyle bir şeyle karşılaştın mı?
Yok, ilk.
İlk ve tek oldu yani. Böyle bir anı kaldı.
Evet.
Evet, bunu sosyal medya hesaplarımda paylaşabilir miyim acaba?
Tabii tabii.
O zaman mükemmel. Hocam selamünaleyküm. Tekrar ben geldim de yine oturdum.
Evet.
Siz de şey oturma yeri yapmışsınız buraya tam.
<laughs> Evet.
Ben oturayım diye. Sağ olun, teşekkür ederim. Son bir mesaj geldi de giderken yoldan.
Muah ya, muah. Yazmış.
Yazıyor.
Bir de ateşli kalp, bir de kalpli göz koymuş.
Ha iyi, yeter o kadar.
Bir de <laughs> o kadar.
Teşekkür ederim bana yardımcı olduğunuz her şey için. Okudunuz falan. Biraz da tebessüm ettirmiş olabilirim. Bu gerçek değil mi? Size bir kamera şakası kameram vardı. Olay şey, ateşli aşk mesajları geliyor benim sevgilimden ama okuyamıyorum. Size okutuyorum.
Çok ateşli olmuş. <laughs> Bayağı ateşmiş.
<laughs> Biraz ateş, biraz şey.
I love yani.
Çok teşekkür ederim. Bunu sosyal medya hesaplarımda yayınlayabilir miyim acaba? Çok güzel video oldu.
Evet.
Tepkiniz çok güzeldi.
Çok güzel olur.